İstanbul Hepimizin Girişimi tarafından hazırlanan Şehir Hepimizin programına hoş geldiniz. Evet, bugün e, konuğumuz Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü öğretim üyesi Doktor Tuğçe Tezer. Tuğçe hoş geldin programımıza tekrar. Hoş bulduk, hoş bulduk Gülen. Teşekkür ederim. Evet, bir önceki programda seninle birlikte e, gerçekleştirdiğimiz programda, Deprem öncesinde Antakya Yürünebilir Kent Tarihi turu üzerine e, konuşmuştuk. Şimdi bugün ise depremden sonra Antakya Yürünebilir Kent Tarihi e, turu üzerine konuşacağız. Evet. Şimdi depremden sonra benim e, Yürünebilir Tarihte esas odaklandığım kısmın e, sevgili Kenan Kantarcı'nın geçtiğimiz sene e, havadan çektiği bir fotoğrafı bu şekilde. İşte Meclis adalı konağı. Belediye zaten yıkıldı ve yapılıyor. Burada ticaret odası ayakta. Eskimize biraz hasarlı. Park burada. Ulu Cami dikkat ettiysen görünmüyor. Çünkü tamamen yıkıldı. Yapılmış vaziyette evet. Evet. Böyle bir durum olunca işte yapıların durumu da bu ilk gidişimdeydi benim. Epey bir hasar görmüş bir alandan bahsediyoruz gerçekten. İşte burada... Meclis'in fotoğrafları, Kurtuluş Caddesi. Yine benim deprem sonrası ilk gidişimdi bu. Sonra sevgili arkadaşım mimarlı odası başkanı Mustafa Özçelik'in Şubat 21 Şubat'ta <laughs> çektiği fotoğraflar, 20 Şubat depreminden sonra çekmişti. Ve Antakya aslında 2021'de, yani benim bu hazırlığı yaptığım dönemde böyle görünürken, örneğin bu senin Mart ayında böyle görünüyor. Ve kültürel miras dediğimiz şey aslında sol tarafta gördüğümüz fotoğraf Ulu Cami. Üzerinde bir iş makinesi. Ortada gördüğümüz fotoğraf sevgili harita mühendisi Kenan Kantarcı'nın çektiği bir fotoğraf. Öbek öbek kaldırılmış kültürel mirası görüyoruz. Ama bir taraftan da sağ tarafta benim geçen sene Temmuz ayında gittiğimde çektiğim Saray Caddesi'ndeki herhangi bir vakıf yapısının içinden çıkan, kilise vakfının yapısı içinden çıkan bir taşı görüyoruz. Yürürken görebildiğiniz bir şey bu. Ama tabii ki kültürel miras alanı bu yürünebilir tarih rehberinin esas odaklandığı alandı. Özellikle anıt eserler ve tarihi kültürel miras yapıları üzerinden hareket ettiği için ve Aralık ayında bu şekilde görünüyordu. Peki şimdi ne yapacağız diye düşünmeye başladığımızda şöyle bir noktaya geldik. Geldik dedim ben çoğul konuşuyorum ama hep böyle kalabalık hissediyorum ama aslında geldim demeliyim. Depremden hemen sonra salt araştırma sağ olsun bana ulaştı. Hem geçmiş olsun dedi Antakya sevgimi bildiğinden hem de Antakya'da olup olmadığımdan emin olamamışlar. Çok tatlılardı. Hem de ne yapmayı düşünüyorsun dediler. Sonra bana bir düşünme imkanı verdiler aslında. Çünkü senin de az önceki soruna gelecek olursak benim kaçtığım bir soruydu bu. Yani eğer geçen sene 24 Şubat'ta gidememiş olsaydım muhtemelen hala gidememiştim Gürhan Antakya'ya. Çünkü gerçekten... Tahmin evet tahmin ettiğini biliyorum. Hiç açıklamayacağım da onun için. Bence herkes de anlamıştır zaten. depremden sonra ben e, her şeyden çok Antakyalıların kentlerini ve kendilerini iyileştirme becerilerine güveniyorum aslında. Antakya'nın iyileşmesi ve kendilerinin iyileşmesi açısından ve kendimi de içinde tanımladığım biz uzaktakiler ne yapabiliriz diye baktığımda sadece onlara destek olabiliriz. Onların istediği hayatın yeniden oluşmasında, istedikleri kentin yeniden oluşmasında sadece destek olabiliriz bence ve burada. Özellikle bu tarihsel kökleri, kültürel tarihi hatırlamak bence çok güç verebilecek bir şey. Çok yardımcı olabilecek bir şey Antakyalılara. Ve acaba yürülebilir tarihin önceki amacını söylemiştim sana. Tanıma, sevme ve koruma. Ama şu anda baktığımız kentte çok başka bir şeye ihtiyaç olduğu çok belli. Bazı alanlarda kaybedilmiş, bazı alanlarda da hasar almış ve yaralanmış bir... Fiziksel mekandan ve bir e, sosyal dokudan bahsediyoruz. O zaman galiba artık biz sokaklarda beraber yürünmeliyiz. Enkaza ve ondan geriye kaldığını bildiğimiz boşluğa bakıp Antakya'yı görmeye çalışmalıyız. Bunun yollarını aramalıyız diye düşündüm. Ve burada da aslında bu benim için çok belirleyici oldu. Umudunu yitirme geri döneceğiz Hatay ve gitmedik ki geri dönelim Hatay. Aslında buradaki irade bana ve bence benim gibi Antakya üzerine herhangi bir nokta koymuş, herhangi bir çalışma yapmış herkese şöyle bir sorumluluk yüklüyor. Hatırlama ve hatırlatma sürecinde destek olmak. Çünkü Antakyalılar ve Antakya'da yaşayanlar ya da Antakya'da olmayıp oraya dönmek için bekleyenler şu anda gerçekten çok büyük bir şey içinde çok büyük bir zorluk içinde ve çok yorgunlar, giderek zorlaşan yaşam koşulları ya da geriye dönüş umutlarının, geçici dönem koşullarının nitelikli şekilde sağlanmaması nedeniyle sürekli daha kırılgan hale geldiği bir şeyden bahsediyoruz, bir durumdan bahsediyoruz. Ama az önce gösterdiğim slayttaki bu geri döneceğiz hatay sözündeki iradeye ee, ve e, bu sözü söyleyen aktörler kentlerine geri döndüklerinde Antakya'yı deprem öncesinde hatırladıkları şekilde bulmalarına destek olabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi depremden sonra Antakya Yürünebilir Kent tarihi turuna baktığımızda, bu arada ben vaadimi hiç gerçekleştiremedim ve çok uzattım Gürhan, çok özür dilerim. Yo, yo, bence çok iyi ama burada hemen şunu sormak istiyorum. Lütfen. Deprem öncesinde bu, bu tür bir tur yaptın mı? ilgilenenlerle birlikte. Sadece yakın arkadaşlarımla. Evet. E, eşimle, yakın arkadaşlarımla. Aslında isteğim e, 2023 şu, e, Nisan ayında yapmaktı. Portekiz'deyken de bunu planlamıştım. Hı. O tura hazırlanmıştım. Gelecek kişiler büyük ölçüde belliydi. Sonra tabii epey bir şey değişti. Sonra yine yürümek, farklı dönem rotaları ve izler iz sürmek. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Yürünebilir tarihin ilk başlarında şöyle bir hayalim vardı. Kurtuluş Caddesi'nde Kışla yönünden girdiğimizde, mesela o gün diyebilirdik ki, biz bugün Fransız rotasını yürüyelim. Biz bugün Antakya'nın Fransız döneminde yürüyelim. Ve sadece oradaki kırmızı kartlarla yürüdüğümüzde o bizi Fransız döneminde yürütüyordu. Sonra mesela Affan kahvesinde Fransız döneminden diyebilirdik ki biz buradan hadi Osmanlı dönemine geçelim. Sonra Osmanlı dönemini takip edebilir gibi anlatabildim mi? Hani bu, bu şey benim için çok heyecanlıydı. Çok, çok güzel, tabii. Fakat depremden sonra artık yürümek başka bir şeye dönüştü. Neye dönüştü? Tanımak, hatırlamak, Anıları paylaşmak ve hafızada sabitlemek. Aslında bu hafızada sabitleme meselesinin arkasında bir de şöyle bir e, gizli niyet var. E, bunun hafızada olduğu şekliyle gerçekleştirilmesini ısrarla talep etmek. Bu kısmına çok değer verdiğimi söylemeliyim. Ve ilk turumuz 12 Temmuz'da e, Evvel Temmuz Kültür Sanat Festivali çerçevesinde gerçekleşti. Ee, sevgili Evvel Temmuz ekibi e, çok büyük destek oldu. E, katılımcılar ya bir telefon numarası yazdılar. Burada paylaşmadım ama e, katılımcılar orayı aradı ve e, işte yer ayırttı. Katılmak istediklerini bildirdiler. E, en başta çok endişeliydim acaba e, erken mi böyle bir şey için ama bir taraftan da e, Antakya'da durum fiziksel mekanda sürekli değişmeye devam ediyor ve e bir yerden başlamak gerekiyordu bu yürüyüşlere çünkü izler giderek azalıyordu. Çünkü geçtiğimiz sene bu, bu zamanlar 17 Kasım'dı. 17 Kasım'da gittiğimde bir gidişimde ben epey bir defa gittim. Şu anda kaç defa gittiğimi hatırlayamıyorum ama 20'nin üstündedir mutlaka deprem sonrası gidişim. Ve 17 Kasım'da gittiğimde arkadaşlarımla yürürken eski Antakya'da bir sokağı tanıyamadığımı fark ettim. Bir sokağı bulamadığımı fark ettim. Ve e, aslında ben her zaman Antakya'da doğmuş büyümüş arkadaşlarıma eski Antakya'yı avcumun içi gibi tarif edebilmekle hava atarım senelerdir. <laughs> Öyle olunca e, o şeyi, o sokağı, o yapıyı tanıyamamak e, beni çok ürküttü. Ve e, onun için de daha fazla geç kalmak istemedim doğrusu. Ve 12 Temmuz'da ilk defa e, böyle bir yürüyüşü planladık. Önce şundan endişeliydik. Acaba katılmak isteyen olur mu? İşte hani ilgi görür mü böyle bir şey? Ya da insanlar açısından biraz travma tetikleyici bir etkisi mi olur diye. E, fakat e, korktuğumuz gibi olmadı doğrusu. Çünkü önce 25 kişi yürüyelim dedik. 25 kişilik bir tur düşündük. Sonra e, gelen taleplerle 60 kişi yürüdük e, ve 20 kişi de sonraki yürüyüş için kayıt yaptırdı. Ben o yürüyüşte şöyle bir hazırlık yaptım. Sol tarafta gördüğün aslında yapı kartları. Ondan sonra dedim ki ben bunları çizmek istiyorum. Çünkü Antakya ile ilgili... Şimdi ben çizim yapmayı çok seviyorum. Ama böyle depremden sonra özellikle Antakya ile ilgili giderek yoğunlaşan bir mesaim oldu. Belli ihtiyaçlar nedeniyle. Ve sonra... E... Antakya dışında bir şeyle uğraşmak da bana böyle suçluluk hissi veren bir şeye dönüştü doğrusu. Çünkü orada gidip gördüğümde özellikle oradaki acil ihtiyacı sürekli kavramak ee, ve işte arkadaşlarımla sürekli haberleşerek o ihtiyacı da fark edince biraz böyle çizimlerim de Antakya üzerine yoğunlaştı diyeyim. Yani böyle hani hiçbir şey yapamıyorsam bari yapıları çizeyim gibi bir şeyle. Sonra o gün hatta e, bu çizimleri tamamladık, tamamladığımız zaman adliyedeydik arkadaşlarımla. Hatay'daki bazı deprem davalarını işte takip etmek üzere giden adalet peşinde aileleriyle bir dayanışma için orada bulunuyorduk. E, ondan sonra e, adliyenin e, fotokopicisinde bu şeyi çoğalttık. E, işte çizimleri çoğalttık ve o gün gelen herkese dağıttık. O günden bir hatıra kaldı aslında. Eski müzenin önünde başladık e, turu yapmaya. Ondan sonra e, Ulu Cami Uzun Çarşı, sonra Kurtuluş Caddesi'ne çıktık. Habibineccar Cami, Affan Kahvesi, e, Havra, Musevi Havrası. Ondan sonra eski Antakya dokusunun içine gelip, e, Ortodoks Kilisesi'nin yanından geçip biraz onu konuşup oradan e, Saray Caddesi'ne geldik. Sağdaki iki fotoğraf Saray Caddesi'nden. Ve oradaki e, kilisenin Ortodoks Kilisesinin vakıf dükkanları bunlar aslında. E, böyle böyle bir şey aslında e, Antakya'da yürümek Temmuz'da böyle bir şey Antakya'da yürümek. E, tabii önceden benim planladığım şeyde yani deprem öncesi yürünebilir tarih turu hayalimde benim anlattığım bir şey vardı aslında. Ama depremden sonra özellikle ee, insanların anılarını anlatmasına odaklandım. İnsanların anılarını hatırlamasına. Hmm. İşte diyelim ki Saray Caddesi üzerinde Ortodoks Kilisesi'nin önündeyiz. Ee, herkes oradaki o sokakta geçen e, anılarını, oraya dair hayallerini anlattı. Hatta sevgili Kenan Kantarca ilk yürüyüşte gelmişti ve e, Saray Caddesi üzerinde meğer ilk dükkanı oradaymış. İlk e, ofisi oradaymış, harita mühendisliği ofisi. Ee, pek çoğu Saray Caddesi'nin girişinde eskiden bulunan dershaneye gitmiş mesela katılımcıların. Ya bu gerçekten çok etkileyiciydi. Bir taraftan her seferinde de İstanbul'dan da gelenler oluyor ya da başka şehirlerden de gelenler oluyor. Ve bu aslında e, Antakyalıların e, nasıl hissettiğini, depremden sonra e, durumun hakikaten nasıl olduğunu böyle hem fiziksel olarak hem de Antakyalıların orada paylaştığı anılarla hem bir paylaşma imkanı veriyor, e, farklı yerlerden de ve biraz daha anlamaya yaklaştırıyor bence. E, i̇lk turumuzun e, final fotoğrafı böyleydi. Arkamızda e, Ortodoks Kilisesi var. Şimdi onun da restorasyon süreci devam ediyor. Gerçekten beni e, tırnak içinde çok mutlu eden bir kalabalıktı. Çok e, güzel şeyler paylaşıldı o gün. Her defasında da böyle hani önceden e, konuşmasak bile kayıt alan arkadaşlarımız oluyor. Sonra o kayıtları bana gönderiyorlar, onlar bir şeye dönüşüyor. Sonra ikinci turumuz sevgili Demet Parlar'ın ön ayak olmasıyla e, Türk-Türkler Birliği ikinci Antioya felsefe buluşması kapsamında oldu. E, bunun organizasyonunda daha çok bu felsefe buluşmasının katılımcıları ve e, yine bir sosyal medya duyurusu yaparak e, Antakya'dan katılmak isteyenler diye tuttuk kapsamı ve herhangi bir katılımcı listesi vesaire oluşturmadık. O zaman da yine bir şeyler yapmak istiyordum. Böyle hani insanlara bir şey üzerinden anlatmak istiyordum. Çünkü örneğin ben Ulu Cami'yi anlatıyorum. Ulu Cami'nin önündeyiz ama Ulu Cami'nin o güzel minaresini ve avlusunu artık göremiyoruz. O zaman dedim ki ben bu çizdiğim şeyleri bir deftere dönüştüreyim ve defter elimdeyken arkamda yapı olsun ve oradan herkes hayal edebilsin. O da şöyle bir defter oldu aslında. Ben biraz de burada göreyim. Pardon. E, bu defterde işte yavaş yavaş işte önce nasıl bir yer Antakya? Böyle haritalar çizmeyi de çok severim ben. Ondan sonra işte e, eski Antakya nedir? Yeni Antakya nedir? Bu bizim güzel Roma köprümüz. Tabii Asi Nehri'nin üstünde hep beraber o köprüde, o köprüyü hayal ederek Betonerme Köprü'nün üstünde durup Tabii bir karşı yüzümüzü dönüp böyle bir hani o esintiyi hissetmek. Bunu işte hep beraber yapıyoruz aslında bu turlarda. İşte böyle devam ediyor bu. bu böyle bir defter oldu ve temel bilgiler artık yapı kartlarım bunlar benim. Ee, böyle bir şeye dönüştü. Bu böyle sayfalarca devam ediyor işte. Ondan sonra e, bunları da o felsefe buluşmalarında bir taraftan söyleşileri dinlerken böyle hazırladım. Çünkü genelde çok vaktim olmuyor böyle şeylere. E, sonra Tabii şey çok çarpıcı benim için e, Temmuz'dan sonraki Eylül e, turunda e, çok daha fazla inşaat makinesi gördük. Burası mesela Antakya'nın merkezi. Bu gördüğün fotoğraf. E, hala e, sol altta gördüğün fotoğrafta gördüğün gibi gayet tehlikeli bazı e, enkaz ya da hasar almış yapılar var. Üst tarafta yanımda gördüğün ve benim böyle hayranlıkla dinlediğim kişi Samandağ'la ilgili en önemli uzmanlardan biri olan sevgili İsmail Zubari, Samandağ'lı kendisi aynı zamanda da müthiş bir sabun üreticisi. Defne ve zeytinyağı sabunu gerçekten biz senelerdir hep ondan alırız hatta. Ve o gün felsefe buluşmaları kapsamında o önce bize Samandağ Vakıflı Köyünü anlattı ve sonra hep beraber Antakya'ya geçtik. Orada da yürünebilir tarih turunu yaptık. Burada Uzun Çarşı'nın girişinde Ulu Cami'nin arkasında duruyoruz. Arkamızdaki bu e, şantiye duvarları aslında Ulu Camii'yi e, çevreliyor ve habib her zamanki gibi arkamızda. E, bu yürüyüşümüzde e, ilk yürüyüşten farklı olarak e, uzun çarşının, e, eski uzun çarşının yeniden inşa edildiği alanın içinden geçtik. Şantiyesinin içinden geçtik. E, sol e, üstte gördüğün fotoğraf e, yeni eski uzun çarşı. Sonra bu yürüyüşümüze ilkinden biraz daha geç saatte başladık. Ve biraz işte Eylül'de hava daha erken kararmaya başladığı için akşam oldu. Karanlık olması bize çok başka bir şey daha hissettirdi aslında. Antakya benim hayatımda gördüğüm en güvenli yer diyebilirim. Ee, diyebilirdim. E, fakat e, depremden sonra gerçekten nüfusunda çok ciddi bir e, değişim var e, ve e, sokak lambaları e, pek iyi çalışmadığı için özellikle tarihi merkez ve merkezde e, çok tekinsiz e, koşullar oluşuyor özellikle çocuklar, kadınlar için, kırılgan gruplar için. Sol tarafta benim elimdeki deftere doğru e, ışık tutmaya çalışan, flaşla dinlemeye çalışan kişiler. Katılımcıları görüyorsun ve o sırada aslında olduğumuz yerde şu sağdaki görüntü tam olarak eski Antakya ve burada dururken bir taraftan ben anlatmaya çalışırken bir taraftan oradaki sevgili e, misafirlerimiz e, oraya dair düşüncelerini ve anılarını anlatıyor. Örneğin benim yanımdaki arkadaşım e, İstanbul'dan Mimar Sinan'dan öğrencim sevgili şehir plancısı Cansu Antakyalı aynı zamanda. Böyle çok ilginç bir araya gelişlere imkan oluyor gerçekten ve şu sağ üstte gördüğüm fotoğraf eski müzenin önü. İlk fotoğrafta da eski de başlamıştık hatırlarsan. Ve her gidişimde şöyle bir şey oluyor Gürhan. Ben gittiğimde orada zaten herkes bir araya gelmeye başlamış oluyor ve birbirine sarılır, sohbet eder durumda oluyorlar. Çünkü onlar da pek karşılaşmamış oluyor. Ve sadece buna imkan vermesi bile bence yürünebilir tarih için fazlasıyla yeterli bir şey. Bu da ikinci yürüyüşümüzün Beyaz Köprü'de sonlanan fotoğrafı. Gerçekten çok güzel bir gruptu. Beraber yürümesi çok güzeldi. Sonra 23 Kasım'da sevgili Yiğit Göktuğ Torun, depremden sonra tanıştığım sevgili Antakyalı arkadaşım. Onunla beraber düzenlemek istedik bu defa. Ee, bu sefer de Yiğit sağ olsun benim çizimlerimle çok ilgilendi. Ben de böyle bir kolaj paylaşmıştım. Sonra Yiğit dedi ki ya bence bunu dedi bir şey yapalım. Bundan işte defter yapalım dedi önce. Herkese işte bu defteri dağıtalım dedi. Sonra e, bir katılımcı listesi oluşturmaya başladık ve o kadar çok talep oldu ki Gürhan. Yüzün üzerinde başvuru oldu. Ve Yiğit hepsini tek tek aradı. Evet. evet. Çok ciddi bir büyüklüktü gerçekten. Bizi şaşırtan bir büyüklüktü ve çok da heyecanlandıran bir büyüklüktü. Çünkü biraz böyle insana doğru bir şeylerle uğraştığı, gerekli bir şeylerle uğraştı hissini de veren bir şeydi. Yiğit'le ikimiz çok heyecanlandık. Sonra şöyle bir poster hazırladık. Bunu da böyle Yiğit sağ olsun böyle güzel bir kağıda bastık. Ve bunu oraya gelen herkese dağıttık. 100 kişi gelemedi, 80 kişi kadar geldi. Deprem bölgesinde Antakya'da her şey değişebiliyor aslında. Bütün koşullar değişebiliyor ama Aynen. bence 80 kişiyle orada bir araya gelmek muhteşem bir şeydi. Bu sefer şöyle bir şey yaptık. Yine aynı usulle ben anlatmaya başladım. Beraber aynı rotayı yürümeye başladık. Fakat bu sefer çok fazla inşaat makinesi ve inşaat gürültüsü vardı. Öyle olunca daha sote alanlar bulup şu anda mesela gördüğümüz alan Eski Antakya'nın yine Kurtuluş Caddesi girişlerinden biri. Ee, orada durup mesela e, hepimiz çevre e, herkes birbirini çevreledi. Yani bizim etrafımızda toplandı herkes ve e, benim de sesim kısıktı böyle bir pastille böyle sesimi çıkarmaya çalışarak çünkü mikrofonumuz da yoktu. <laughs> Ve 80 kişiye böyle duyurmaya çalıştık. Sonra orada herkes anılarını anlatmaya başladı. Yiğit önce anılarını anlattı. Oraya dair hissini, düşüncesini. çocuk Çocukluğunda orada ne olduğunu anlattı. Örneğin Affan Kahvesi'nin arkasındaki bir evde, anneannesinin evinde işte geçmiş çocukluğu. Bu güzel şeyleri anlattı ve birilerinin anlatması aslında çok cesaret veriyor. Çok e, girilmesi zor bir alan gerçekten. Doğru. Yani e, Öyle olunca aslında e, bu defa e, işte sonradan Eda bize katıldı. Sevgili arkadaşım Eda Dinçman. O da soldaki fotoğrafı çekti. Karşıdan Affan Kahvesini arkamıza alıp biz ona doğru yürüyorduk. O bize doğru yürüyordu. O fotoğrafı çekti. Sağ tarafta Ortodoks Kilisesi çizimiyle Ortodoks Kilisesini beraber görüyoruz. Bunu böyle çok e, yapmaya çalışıyoruz. aslında Anlatım tam böyle oluyor aslında. E, şey söyleyecektim. Unuttum birazdan gelir. İşte böyle bir fotoğrafla da e, o turu tamamladık. E, ha, bu defa e, şöyle katılımcılarımız vardı. Az önce bahsettiğim öğrencim bu defa kardeşiyle gelmişti. Yani artık 8-9 yaşlarında bir misafirimiz de vardı. Öte yandan e, bu turu Öncekilerde de istemiştik ama geç saatte bittiği için tam istediğimiz gibi yapamamıştık. Bu defa erken bir saatte başladığımız için bu turu Büyük Park'ta şeyde bitirebildik. Orta kahvede bitirebildik ve yaklaşık 40-50 kişi oturup hep beraber kahve içip çay içip sohbet ettik. Bir, bir buçuk saat kadar. Ve hani buradayken anlatamadığımız anılar, paylaşamadığımız anılar orada devam etti. Çok güzel fotoğraflar çektirdik. Burada şu anda e, ben görüyorum ama işaret etmem çok zor. E, birkaç e, abla, işte böyle 60-70 yaşlarında abla, eski Antakya'ya depremden sonra ilk defa gelmişler. Her defasında ilk defa gelenler oluyor. Yani hani bir e, kalabalığın ve o kolektif birbirine destek olan, birbirinin koluna girerek yürümenin, e, birbirine sarılarak ya da düştüğünde birinin seni kaldıracağını bilerek yürümenin. Gerçekten insana verdiği bir güç var. Bu yürüyüşlerin yürüyüşlerinde her şeyden çok ona yaradığını düşünüyorum ben. Şimdi de artık sona yaklaşırken geçen sene Eylül ayında yazdığım bir yazıda bit bitiş cümlem bence şu anda hala geçerliliğini çok en üzücü haliyle koruyor. Onu okumak istiyorum, izin olursa. Tabii ki. Eğer Antakya'nın depremden sonra iyileşmesi için bir şey yapmak isterseniz, öncelikle gidip onu görebilirsiniz çünkü duyduğunuz, gördüğünüz gibi değil. Sonra bu hayatta ne yapmayı biliyorsanız, neye imkanınız varsa, destek olabilecek kimi tanıyorsanız ve ne yapmak istiyorsanız, emin olun orada hepsine ihtiyaç var. Bu gerçekten her gün daha fazla geçerliliğine inandığım, farkına vardığım arkadaşlarımla konuştuğum bir mesele. Bu arada buradan da bir davet yapmış olayım Gürhan, ee, beraber yürümek istiyorum Antakya'yı eğer imkanın olursa hatta bütün şehir hepimizin. Ben de şehir et... en sonunda bunu soracaktım yani ne zaman diye soracaktım. Ee, şöyle, e, yeni yürüyüş e, şimdiye kadar hep iki ayda bir yaptık. E, Aralık ayında zor görünüyor. Bir de Aralık ayında e, başka pek çok e, etkinlik var. E, özellikle işte dini bayramlar. Doğru. E, ve Antakya'da e, bence e, en güzel şeylerden biri o. Çok bayramlılık demiş bir hoca geçenlerde duydum. Çok çok güzel bir söz bence. Hep beraber kutlanacak güzel günler, anılacak güzel şeyler var. Onun için e, Ocak ayında e, olacak bir sonraki iki ayda bir ben imkan oldukça bunu yapacağım. Aslında hayalim her ay yapmakta ama o çok mümkün olmayacak gibi görünüyor pek çok koşul sebebiyle. Ama iki ayda bir ve e, nefesim yettiğince ne kadar devam ederse e, buna devam edeceğim. Şehir hepimizin şehir hepimizin ekibine de e, açık davetimi yapıyorum şu anda. Gelin beraber yürüyelim. Evet. Ee, bir Antakyalılarla hemhal olalım. Bizi izleyenlere de bu daveti <laughs> yapabiliriz çok rahatlıkla. Tuğçe çok teşekkürler. Ee, iki, e, i̇ki programda bize e, Antakya'da yürünebilir kent tarihini özetledin ve bir de tabii ki gerçekleştirmiş olduğun yürüyüşleri de izleme fırsatımız oldu. E, ve e, bundan sonraki Yürüyüşlere de hem dinleyicilerimizi davet ediyoruz hem de bizler de katılmaya gayret edeceğiz. Çok çok teşekkürler verdiğim bilgiler, aktardığın görseller için. Ben çok teşekkür ederim Gürhan. Önemli bir imkandı benim için. Sağ evet. İstanbul Hepimizin Girişimi tarafından hazırlanan Şehir Hepimizin programını izlediniz. Gelecek hafta pazartesi günü yeni bir programda buluşmak üzere. Hoşçakalın.